Evet arkadaşlar, yepyeni bir kazıkazan videosu daha sizlerle birlikteyiz. Yine kaybetmeye hazır mıyız bakalım? Evet. <laughs> Yine kaybettiren ikili ve süper altınla birlikteyiz.
Totem yaptık artık.
Evet. <laughs> Yani kaybettiren ikili diyorum artık. Çünkü sürekli kaybettiriyor bu ikisi. Bir de süper altınla karşınızdayız. Bakalım, yani en son şeyde kazandık. Ee, Çarkı Felek'le kazandık üç yüz lira. Bir daha kazanamadık.
Artık kazandığımız tarih.
Ve sinirlerimiz bozulmaya başladı artık. <laughs> Bakalım süper altını başlıyoruz evet. altmış. altmış, aa, altmış mı gelecek? iki milyon. altmış gelir herhalde.
Hadi gelsin altmış.
yirmi bin beş yüz beş bin altmış da mı gelmeyecek ya?
Bari o gelsin. Hadi altmış.
altmış da gelmedi valla.
Ah be.
Bakalım bonuslarda bir şey var mı? Bonuslar da boş, evet.
Bonuslarda nedense ayrı bir heyecan oluyor insan. Ne çıkacak ne çıkacak diye böyle insan videoya odaklanıyor şey gibi.
Evet, süper altın boş. Altın golle devam ediyoruz. Kaybetmeye. <laughs> Hadi artık kazanalım.
İnşallah tersine döndüreceğiz bu sefer.
beş sekiz iyi değil. Bu ne ya? Aa, yendik, hayret.
Hadi.
Yendik. bin lira çıksa iyi olur artık değil mi?
Hadi.
Bir. üç altı dokuz iki dört altı. <laughs> Sonunda bir ikramiye çıktı. Evet. Bakalım ne kadar çıktı.
Haydi haydi.
Misli bir. elli çıkma ya. Lütfen elli çıkma. elli. Evet. elli lira çıktı.
Olsun, hiç olmamasından iyidir.
O da bir şey, evet. Milyonerlere bakalım. otuz dört, yirmi, kırk altı, yirmi sekiz, yedi. Evet, sen yine kaybedecek misin milyonerler bakalım.
Hadi millionaires.
bir yok. on iki yok. Bir ara güzel çıkıyordu ya. yirmi yedi, yirmi sekiz yok. kırk beş, kırk yedi bak hep arası çıktı. kırk altı. beş, yedi yok. otuz iki. yirmi sekiz var. Evet, yirmi sekiz var.
Hadi.
otuz üç yok.
O ikramiye buraya gelecek.
yirmi,
Haydi tezahürat tam gaz.
kırk bir, dört milyon çıksın artık değil mi? O kadar kazıdıktan sonra.
<laughs> Yani resmen dük- dükkanı boşalttık resmen video için.
kırk dokuz yok. on yedi yok.
<laughs> Bunu hak ettiğimizi düşünüyorum.
yirmi altı yok. otuz altı yok. Ve üç yok. Kesin elli vardır. <laughs> Hadi elli olma. elli. elli.
Senin de içine doğuyor herhalde.
Yok, genelde elli çıkıyordu ondan. Neyse, kaybettiren ikili amorti verdi bu sefer.
Evet, o da bir şey. En azından hiçbir şey çıkmamasından iyidir. Arkadaşlar lütfen videolarımızı tümünü izleyin. Hatta kanalımızdaki diğer videoları da detaylı şekilde izleyin. Birçok kategoride çok güzel videolarımız var. Ve lütfen videolarımızın hepsini beğenerek paylaşın ve kanalımıza abone olarak kanalımıza aynı şekilde tanıdıklarınıza, diğerlerine de bahsederek onların da abone olmasını sağlarsanız seviniriz. Hoşça kalın.